Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Ve bayramın üçüncü gününden, son gününden hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim nice nice bayramlara erdirsin inşallah hepimizi. Evet değerli takipçilerim, bugün şöyle gördüğünüz gibi pembe ipim var. Çok güzel bir renk. Çok seviyorum bu rengi. Ve bununla çok güzel modeller işleyeceğiz sizlerle. Bir model bugün işleyeceğiz. Evet. Ben alt kısmını her zaman olduğu gibi hazırladım. Ve sizlerle birlikte modelimin kurulumuna başlayacağız. Kenardan üç Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz. üç tane trabzan yaptım ve dördüncü ve bir, iki, üç tane zincir çektim ve iki, üçüncüye bir trabzan işledim. Tekrar üç tane zincir ve üçüncüye şöyle battım. Şöyle bakın. Ve altı tane trabzan işliyoruz. üç, dört, beş, şöyle altıncı ve tekrar üç tane zincirimi çektim ve üçüncüye şöyle üçüncü trabzanımın tepesine battım. Tekrar üç tane zincir ve üçüncüye tekrar altı tane trabzan işliyoruz. dört, beş, altı, üç tane zincir ve şöyle trabzan, tekrar üç tane zincir ve kenar öreceğiz. Yani bu tarafı da sonu kenarla devam ediyoruz. Evet değerli takipçilerim, epeydir Ramazan'dan dolayısıyla bayram derken bayağı bir ara verdim çekimlere, videolarıma. İnşallah sağlığım el verdikçe, bir sorun olmadıkça devam edeceğiz sizlerle birlikte. Evet, ilk kurulumumuzu işledim. Şimdi ikinci kurulumumuza geçtik ve bu modelimiz çok kolay arkadaşlar. Kolay, özellikle yani yeni örmek isteyenlere, öğrenmek isteyenler için çok kolay model seçtim. Çok çok kolay model. Evet. Evet. Bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şöyle bakın trabzan, bir zincir, iki, üç trabzan, dört, beş, altı trabzan, bir zincir, Bir trabzan, iki, üç. Hemen yanındaki zincire tekrar batıyoruz. beş. Beşinci trabzanımı da işledim. Bir zincir. Bakın burada şerit, altılı trabzan ve altılı trabzanımızı işliyoruz. beş, altı, bir zincir ve hemen yanındaki zincire şöyle batıyoruz ve üçüncü trabzan şunun tam tepesine, hemen yanına batıyoruz. Bir zincir ve kenar trabzanı. Kenar trabzanını işliyoruz. iki. Burayı ben zincir çektim. Kenar trabzan. üç, dört. Kenar trabzanımızı işledik ve şöyle çevirdim. Bir zincir çektim ve kenar trabzanımla devam ediyorum. üç, dört, iki, üç tane zincir çektim.
Doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battım. üç tane zincir ve geldim buradaki şerite altı tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanımız. Şöyle bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üçüncü trabzanıma battım. Tekrar üç tane zincir. bir, iki, üçüncü trabzana battım. Pardon. Bazen devam ediyoruz aynı işlemle. Altılı trabzanımızla devam ediyoruz. dört. Çok kolay arkadaşlar. Bundan battaniye olur, kırlent olur, yelek, süveter. Yani uygun gördüğünüze, yakıştırdığınıza örebilirsiniz. Üçüncü ve kenar dörtlü trabzanımızı işliyoruz. iki. Evet. Devam ediyoruz. Kenar ve bu sırayı tekrar ediyorum. Bir zincir ve şuradaki zincirimize hemen battım. Yanındakine de battım. üç, Evet, zincire batmamız gerekiyor. Evet, zincire battım. beş tane ve altılı trabzanımız. Devam ediyoruz. Evet. Tekrar anlaşılsın diye ben bu sırayı devam ediyoruz. Ve beşinciyi battık. iki, şurada bir fazlalık oluştu. Böyle battım. Dördüncü, beşinci, altıncıyı da ördüm. Evet arkadaşlar. Çok çabuk ilerleyen bir model. Kolay model. Kenarımıza da geldik. Şöyle <clears throat> çok pardon. Şöyle bakın. Çok güzel bir model. Evet, kenarımızı da ördük. Ve modelimiz de ortaya çıktı. Şahane bir model. Bu tür modelleri çok beğeniyorum ben. Yani her şeye uyumlu olabiliyor.
Yani evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane bir model oldu. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm ve hem örmesi kolay hem ilerlemesi çabuk ilerliyor. Yani bunda neler de kullanabiliriz? Bunu kırlent dediğim gibi battaniye olabilir. Bebek battaniyesi olabilir. Süveter olabilir. Dilediğinizde örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, abonelikler çok önemli. Ve videolarımı da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok kitleye ulaşmak istiyorum. Sizlerin desteğinizle, yardımınızla inşallah. Paylaşırsanız da çok memnun olurum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.